Değerli basın mensupları, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bildiğiniz gibi bugün Sabiha Gökçen'den Tuzla Havalimanı'na Türkiye'den ilk uçuşu gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Burada yer almaktan dolayı özellikle Türkiye heyeti olarak bu uçuşu gerçekleştiriyor olmaktan dolayı özellikle memnuniyetimizi ifade etmek isterim. Bu sene Mayıs ayının başlarında Sayın Başbakan'ın Türkiye'ye, bakanlığımıza ziyaretleri olmuştu. O ziyaretlerinde özellikle uçuşla ilgili taleplerini, özellikle Tuzla Kantonu'na uçuşla ilgili, havalimanı bağlantısı ile ilgili çok yerinde ve haklı olarak bir talepte bulundular. Bu uçuşların başlatılmasını istediler. Değerli ve bu haklı talebi yerinde bularak ekiplerimiz karşılıklı işbirliği içerisinde hem sivil havacılık Türkiye tarafı hem de Tuzla Kanton tarafı iyi bir işbirliği çalışması yaparak bugün bu uçuşun gerçekleştirmesine vesile oldular. Emeğe geçen, bu uçuşta emeğe geçen herkese bu vesileyle teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi Türkiye ile Saraybosna, özellikle Tuzla Kantonu arasında geçmişten gelen büyük dostane, kardeşane bir ilişki vardır. Bu havacılıktaki bu işbirliğiyle, bu uçuşlarla beraber bu ilişkinin çok daha güçlü bir bağı kurulmuş oldu. Özellikle sosyal anlamda ve ticari anlamda, turizm alanında çok daha gelişmelerin adımı atılmış oldu bu vesileyle. Bugün ilk uçuşu Pegasus taşıyıcı firmamızla gerçekleştirmiş olduk. Ekim ayının başlarında da inşallah AJet Türkiye uçuş operatörümüz, o da uçuşlarına başlayacak. Ben güvenli, emniyetli uçuşlar diliyorum.
Želim svima ugodne i sigurne letove i hvala vam još jednom.
Herkese teşekkür ediyorum. Peki.
Hvala gospodin.
Bu uçuşun başlamasında emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Prije svega želim se zahvaliti svima onima koji su doprinijeli da se realizuje danas ovaj let.
Bugün bir sefer ile başladığımız seferlerimizi umuyoruz önümüzdeki aylarda daha fazla frekans ile icra etmeyi ümit ediyoruz. Bugün uçağımız dolu geldi. Yaklaşık dolu olarak geri dönüyor. Bu da potansiyelin olduğunu gösteriyor. Umuyorum dediğim gibi çok yakın zamanda daha fazla frekans ile hizmet verebiliriz. Teşekkür ederim.
Danas smo došli sa punim avionom, vraćamo se sa skoro punim avionom. To nam pokazuje da ima potencijala i da će se ova linija nastaviti razvijati.